Ben birkaç gün buradayım Nurgül halalarda, tamam mı? Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Derslerinizi de ihmal etmeyin. Tamam mı kızlar?
Tamam anne.
Ne kadar kalacaksın Nurgül halalarda?
Bilmiyorum, bakacağız artık.
Bu hafta kal hiç olmazsa. Kızları her gün getiririm sana. Çok özlüyorlar seni.
İyi olur, getir. Canım. Umut'u da getir ama.
Kabahatin büyük Buket, biliyorsun değil mi kızım?
Biliyorum dede, çok özür dilerim.
Ah be kuzucuğum, yüreğimize inecekti. Size bir şey olsaydı ne yapardık biz? Gel bakayım. Bu güzelim. Hmm. Hmm.
Verilmiş sadakamız varmış. Bin türlü insan var kızım. Ya can sıkıcı bir hadise olsaydı?
Burhan Bey tamam.
Bu da Buket'e ders olsun. Bir daha böyle maceralar yok değil mi kızım? Bir daha evden kaçmak yok.
Bana bir daha vursun, bir daha kaçarım.
Ne? Kim vurdu?
Buket ne demek bu?
Bana vurdu. Umut ağlıyordu. Ahıyla annesi Umut'a kızdılar. Sus diye bağırdılar. Yapmayın dedim, dinlemediler. Sonra da bana vurdu.
Vurdu mu?
Tokat attı.
Neriman?
Ay Burhan abi ne vurması canım? İleri geri konuşunca şöyle elimin ucundan pıt yaptım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Burhan Bey.
Ulan bugüne kadar Burhan Evliyaoğlu'nun torunlarına hiç kimse bir fiske bile vuramadı. Bu çocuklara ne babaları ne anaları dokundu. Sen kim oluyorsun?
Ay vurma falan değil. Çocuk işte nasıl da büyütüyor.
Büyütmüyorum. Yanağıma tokat attın sen.
Ne?
Aman biz de çocuk dediğini seversin de döversin de. Öyle değil mi Burhan abi? Biraz da terbiyesizlik edince.
Benim torunuma terbiye vermek sana mı düştü?
Demek tokat attın ha? Benim torunuma tokat attın.
Baba ne tokadı? Vallahi ben de yanındaydım. Şöyle bir...
Ahu sus!
Aa yeter artık yenge. Bu yaşımda bacak kadar çocuk yüzünden azar mı işiteceğim? Bir de dünür olacaksınız.
Haddini bil Neriman. Haddini bil.
Burhan Bey sakin ol. Sakin ol.
Başka biri olsa torunuma kalkan o eli kırardım. Anladın mı? Kırardım.
Bundan sonra ya edebinle otur, ağzını hiç açma ya da...
Ama bu kadar da olmaz ki. Kızımın evi diye geldim.
Yavrum.
Ama siz beni bu evde istemiyorsunuz. Gideyim o zaman en iyisi.
Anne? Anne dur!
Okullar tatil olunca yazlığa hep beraber gidelim mi babaanne?
Gidelim kuzucuğum.
Zaten yazdan başka bir zamanda gidilmez ki. Çok soğuk oluyor.
Üşüdünüz mü yoksa?
Önce çok soğuktu ama sonra gidip elektrikli soba aldım.
Ah Buket ah. Ay kızım neler yaptın sen böyle.
Ama nihayetinde gidip soba almayı akıl etmiş Nadide Hanım.
Hmm.
Pazarlık yaptın mı bakayım?
Yok yapmadım. Böyle küçük bir soba vardı. Satıcı adam bir şeyli dedi ama.
Enfrarujlu mu?
Ha evet ondan. yüz elli liraya.
yüz elli mi? Çok demiş be.
Karşısında küçük çocuğu görünce tabii. Katlamıştır fiyatı tabii.
Ya.
Şerefsizler.
Burhan bir aa.
Yalan mı ama? Yaptıkları şerefsizlik değil mi? Sen hiç canını sıkma kızım. Yaza gittiğimizde o adamdan fazla parayı alır, harçlık diye senin cebine koyarım. Ahu gelmiyor mu?
Gelmiyor.
Kendi bilir. Bizim keyfimiz böyle de iyi.
Arka bahçede bir limon ağacı vardı. O ne durumda?
Bahçeye falan çıkmadım ki babaanne. Umut'u yalnız bırakmak istemedim.
Ay kuzucuğum benim. Canım.
Ay elim ayağım titriyor sabahtan beri. Dövmekten beter ettiler.
Sen hiç sıkma canını anne. Ben bunun hesabını soracağım onlara.
Aman kızım, aman ahu. Didişme sakın. Bunların sağları solları belli olmuyor.
Yemeğe oturdular, gelip bir çağıran yok ama. Ali Kemal'in bile umrunda değilim. İyice cehennem oldu burası.
Aklını kullan ahu. Öyle surat asmakla eline hiçbir şey geçmez. İn aşağı, bir şey olmamış gibi davran.
Ya iyi de...
Anne sözü dinle. Yapacağın belli senin. Bir an önce çocuğu vereceksin kocanın kucağına. Eski karısına bak, nasıl hala yere göğe koyamıyorlar. Biraz cilveli ol. Ali Kemal'in ağzından gir, burnundan çık.
Demek, demek bu şam fıstıkları açılmıyor diye geri gönder.
Sadi amca hakikaten kapıyı yemiş Nadide teyze ya.
Ay, ay.
İlahi Gani. Amma güldürdün akşam akşam. Cimridir cimriliğine ama bu kadar da pes yahu. <laughs>
Afiyet olsun babacığım.
Ah.
Uyuyakalmışım da biraz geciktim sofraya, kusura bakmayın. Nimetçim, bana da çorba getirsene.
Bizim de tatlıları getir Nimet.
Hemen Nadide Hanım.
Ay. Ay.